Merhaba. Bir cumartesi günü Karaman'da kendi kendimize yapacak bir şeyler bulmak için dışarı çıktık. Şimdi benzin alıyoruz. Melisa arkada.
Babam dışarıda. Ama ben kurşunsuz benzin takmış.
Bazen yanlış olur diye Melisa kontrol görevini üstlendi. <laughs> Nereye gidiyoruz şimdi?
Gibiler.
Gidiyorlar. Evet, Media First'e gireceğiz şimdi.
Ailecek biz çok havalıyız.
Canım temaslı değil bu defa. Kartı koyalım.
Oo, evet.
Nereye gidiyoruz kızlar ilk başta? Arabayı nereye koyalım?
Park Karaman, Park Karaman, Park Karaman.
Olur.
Nereye gideceğiz çarşıda?
Evet.
Şu an nereye gideceğimizi inan ben bilmiyorum.
Karaman'da sizler nereye gidiyorsunuz?
Park Karaman'a gidelim ne olur.
Gezmek için. Park Karaman'a gideriz de çarşıya da gidelim hava güzelken.
Ya da Baylan oyun alanı. <laughs>
<laughs>
Ne yapayım, Baylan'ı çok seviyorum.
Türk kahvesi mi alsak Selin'den?
Of hayır.
There are a lot of things to buy.
<laughs>
We have limited money.
Doğru.
Bin bin bin.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Bin olmuyor
Abone
Sürekli böyle demene
ama.
olursanız.
gerek yok bence.
Aa, sürekli böyle demeyecekmişim.
<laughs>
Buraya koymayayım o zaman.
Yok, koyabilirsin, daha doğal olur.
Bin olmuyor. Banana bin olmuyor.
1000 olsaydı demezdim. Söz 1001 olunca destek amaçlı abone olursanız sevinirim.
1000 olamamış. 1000 olamamış.
Yorum yapmayacağım. Olamadım. 650 de güzel bir sayı.
Bence 650'de kal o zaman.
<laughs> O kadar güzel değil ama.
Ha altı.
<laughs> Göktekin Kozmetik'e geldik şimdi.
Babam nerede?
O tarafta, ha orada.
Aha çok güzel.
Abi şundan alabilirim ben bak. Efendim?
Ya çok ama işte.
Ve benim tarayımın aynısı.
Ama o tarak yok artık herhalde. Ben onu attım taşınırken.
Ne? Allah'ım ben, bu çok işime yarıyordu benim. İnce detay. Gör bir de şeyleri açıyordu, düğümleri. Düğüm var mı diye. Düğüm yoksa düz tarayabiliyordu.
Kirpik kıvırıcı F'nin acaba nasıldır? Çok farklıymış. Tutma kısmı. Güzel bir kirpik kıvırıcı arıyorum.
Ama bunlar bir baksana bir.
Aa, bu güzelmiş. Bu ne markası?
La Perla'ymış herhalde.
Taraklar çok şıkmış. Acaba ne için kullanılıyor?
Sorsana bir.
Ben soruyorum.
Şekil vermek için.
Bu taraklar ne için kullanılıyor?
Şu.
Onlar şekil tarağı.
Wax tarağı diye geçiyor abi. Şöyle hani
Öyle mi?
Bu peki?
O da şekil
erkeklerde görürsün aralıklı
Görüyorum ben böyle
tarağı.
aralıklı şeyler oluyor.
internette falan da.
Biraz da uzun saçlarda falan aynen.
Ha, böyle çekerken.
Çok şık görünüyor. Görüntüsü için alınır ya.
Bakın.
Aa, çok, çok ilginçmiş o da. Bu da mı şey?
Bu da şekil taraymış.
O da şekil tarağı.
Evet. Hı hı.
Ha.
Erkeklerde saç şekillendirince kullanılıyor.
Ha, çok güzel.
Melisa da böyle renkli saçlara hayran.
Ben göremedim abla ama şu bölümden şu telleri biraz daha böyle uzun olan var mı?
Efendim,
Törpüler.
az daha uzun olanı
Biraz daha uzun. Bu Rodeo'nun.
Tırnak makasları. İlgimi çeken bölüm.
o markanın
Hı.
F'nin törpüleri var burada. 12,5-15 lira. Ayak törpüleri var. 15.
Aynı şey herhalde.
Bakın en çok hangisini beğendim biliyor musunuz?
Penuarlar var.
Bu el
Şu mor var ya.
Şöl'ün buradaki benim kullandığım üründen yıllar önce ben bu fiyatları almıştım herhalde, 65 lira şu anda. Fazlasıyla
Anne bunlar ne?
Hı.
tarak çeşitleri var.
Anne bunlar ne?
Peki hep bu renk mi var?
Aradığınız bir marka varsa gelip bakabilirsiniz Göktekin Kozmetik'ten.
Anne bu ne? Bu ne?
Anneciğim o duş bombası mı?
Evet, bu daha iyi.
Öyle bir şey diyorlar ya, küvete atıyorsun köpürüyor. Teşekkür ediyoruz. Kolay
Hadi kolay
Rica ederiz.
gelsin.
gelsin, hayırlı işler abi.
Ayağınıza sağlık. İyi günler.
Ayağınıza sağlık, güle güle.
Kuşlar bir de konuşuyor, bir de geliyor dudağından falan öpüyor.
Gece de uyur.
Ne?
Tabii.
Evet. Evet öpüyor. Şöyle gagalıyor minik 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 sevdiği için.
Dudak mı yanak mı?
Nerede öperse artık şuranı denk getirirse oranı öper.
Allah'ım. Burası.
Saray Kırtasiye'ye geldik.
Selam.
O da tatlışmış ya, öpüyormuş.
Evet.
<laughs>
Bunlar ikinci sınıf kitabı mı?
Evet.
Nerede yazıyor?
Burada.
O kalemden alacağız değil mi canım?
Evet canım, onlara bakalım.
Sen de istiyor musun?
Okuma seviyesi 1.
Aha, benimkinden istiyorum.
Hangi?
O Anten Bölgesi. Otomatik Portakal okumuştum, çok güzel. Tavsiye ederim bu arada.
Var bak ama kalın sanırım bunlar.
Olağanüstü gece.
Bak canım.
Olağanüstü bir gece. Evet, Yıldız Gece tablosu mu bu?
Görüyor musun?
Hı hı.
Bir göstersene kapağını kapatıp.
Hatırlıyor musun?
Biz küçükken vardı.
Çocukluğumuzun pilot kalemleri. Bu bir de şey, dönem ödevi yaparken bununla yazıyordum ben sürekli.
Ama şunun rengi çok güzel. Ha, buna yazacaksın mecburen diyorlardı ya.
Of ya.
Ne kadar güzel.
Evet minicik.
Çok beğendim, almak isterdim.
Oo Melisa, sen bunlara bak asıl. Yine popit mi buldun?
Bak bu yumuşak. Yumuşak. Ama
Güzel görünüyor. Onun renkleri çok şeymiş. Baksana softmuş.
ay benimkinin aynısı. Bu benimkinin aynısı.
O ne kadar? Yazıyor mu ne kadar oldu? Saray Kırtasiye'ye gelip alabilirsiniz. Popit kalemlik var. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Bir de market kıvamında olunca kendi aradığını kendin bulmak daha keyifli oluyor. O yüzden biz sürekli saraydayız.
Neyse. Melisa bak şu kitapçıklar var buraya bakmak istersen.
O inci küpeli kız. Çok güzelmiş. Ay bunlar da çok güzel. Tabloları kapak yapmışlar. Bu tablonun adı. Aa, çok güzelmiş. Bunlar ne kadar mesela? Bakalım. 24 lira. Son moda kitaplar.
Oynuyor mu gözler?
Ha, defterler pardon. Çok güzel. Telli defter. Ne kadar? 25 lira.
Squishy kalem, buna takıyorsun.
Kalemi içine mi takıyorsun?
Hı hı. Sıkı kalem.
Sen tanıt. Anlat takipçilerimize. Squishy kalem.
Squishy kalem.
Ha bunlar da squishy. Ay en tatlısı şu ayıcıkmış bence.
Ancak
Squishy kalemmiş. Kalemi içine takıyormuşsun.
bunu hiç beğenmedim. Erkek sevmem.
Yumuş yumuş. Erkekler sevebilir ama.
Babacığım.
2 tane pilot kalem aldık. Bir tane de uç aldık. 28 lira verdik.
Benim çantamda aldım.
Gel babacığım gel.
Geçen gün de BİM'den 30'lu yumurta alıp 30 lira ödemek beni çok etkilemişti.
Tamam.
Fiyatlar ciddi anlamda çok fazla. Bir yumurta küçük bir yumurta ya. 1 lira, asla sıkılmıyorsun. Sürekli konuşacak bir şey buluyorsun maşallah. Nereye gidiyoruz şimdi?
Civiler.
Civiyle. Bakalım Civiyle.
Bir kere oradan baba da sallanıyor ne olur.
Hadi.
Bu caddenin adı neydi canım?
Osmanlı kahvecisi.
Efendim?
İkinci istasyon.
Osmanlı kahvecisi.
Ha, ikinci istasyon. Ha, ön taraf mı birinci istasyon? Ha, ben hepsini karıştırıyorum. Hefalamp kafeyi merak ediyoruz.
Orada da lime varmış. Lime'ı aşırı beğenirim.
Şimdi Kültür Sokağı'ndayız. Kültür Sokağı'nı size şöyle
Kültür Bu
O canım
genel
sokaktan geçersem kültürüm mü artar?
mesela nasıl son çekiyorlar şu anda?
göstermiştim.
Bu sokaktan geçersem kültürüm mü artar?
Melisa'dan soğuk espriler. Titremeye başladık yavaştan.
Sen de soğuk espri yapıyorsun.
<laughs> Ben de yapıyorum.
Ben de titremiyorum. Meow.
Kediciyi korkutma. Pis pis de. Miyavcık. Korkmuş ya. Korkma. Bak korkmuştu senden ablası. Gel. Bebeğim.
İyiyim Arif, sağ ol, sen nasılsın ya?
Evet, Mediators'e gireceğiz şimdi. Melisa'cığım yerleşiyorsun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Kolay gelsin. Ya ben hiç midye yemedim. Tavsiye eder misiniz?
Tabii kesinlikle.
Ederiz.
Çok öneriyorlar burayı ama.
Evet, buradaki midyelerimiz çok güzel.
Her gün taze bir şekilde geliyor bize.
Aha.
Mevcut. Şu an denemek isterseniz açayım bir tane.
Aa, denemeyeyim. Cesaretim yok.
<laughs> Cesaretiniz yok mu isterseniz?
Pişman olursunuz.
Evet. Nereden geliyor?
İzmir'den geliyor.
Ha, İzmir'den.
Çok sevdiğimiz bir Mardinli abimiz yapıyor.
Evet.
Ondan tedarik ediyoruz. Her gün taze bir şekilde geliyor elimize.
Hı hı. Tanışabilir miyiz sizlerle?
Tabii ben Berat.
Berat.
Seher ben de. Ben de Beyza.
Çok memnun oldum.
Biz de memnun olduk.
Benim öğrencim vardı Beyhan İrem. Herhalde onun akrabasının yeri mi burası?
Beyhan İrem. Evet, evet.
Öyle mi?
Onun Samet abi onun şeyi oluyor. Yeğeni oluyor. Evet.
Ha tamam. Onlara da çok selamlar.
Aleykümselam.
Ben de buraya göndereceğim öğrencileri,
Kesinlikle
Teşekkür ederiz.
izleyenleri. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
rica ederim.
Kolay gelsin.
Hani benim babam Ha, babam yok.
Sağ olun.
Selamünaleyküm. Geçerken bakıyorum şöyle, sen varsan giriyorum.
Merhaba, kolay gelsin.
Soramadım da.
Mehmet abi bize taze kahve çekersin herhalde.
Anne kaju.
Peki 10 lira olmaz ya.
10 liralık mı?
Evet.
Tamam.
10 olsun abi 10.
Kaju.
Ne istiyorsun Melisa?
İyi fıstık var biraz uygun fiyatı.
Kaju. Kaju.
Kaju çok pahalı, nasıl alalım?
100 mü?
100 lira bak, bu 15 lira.
Değil mi ya?
Ben yanlış mı
Ben
Sen bunu sev,
görüyorum?
çekirdek yemez oldum abi ya.
tamam mı? Bunu sev.
Dişleri mahvediyor var ya.
Yo, ben kaju seçiyorum.
Teşekkür ediyoruz, kolay gelsin.
Olur, sen söyle.
Adana var, kuşbaşı var, tavuk şiş var.
Adana kuşbaşı.
Dürüm, porsiyon ne istersen yaparız.
Ya çok acıktım ya. Acıktım.
Park Karaman'a geldik şimdi.
Bilmem.
14 TL.
Ne?
14.90.
Bakalım. Unicorn var mı?
Bütün eşyalarını popite çevirecek gibisin Melisa. Popit kalemlikli.
Ayakkabını da Popit'ten alsak.
Popit oyuncak.
Neden bu renkler oluyor Popit'lerde?
Şu da su şişesi mi? <laughs> O kolonya şişesi herhalde. Allah'ım ne kadar tatlış.
Ha.
Yok artık.
Ay.
Kaktüsü güzelmiş. Sıkıştır. Şimdi burada Migros'a falan gireceğiz. Artık yavaş yavaş günü sonlandıracağız.
Doğru gidiyor robot
Geldim benzeri belki burada alabilir belki.
Aa, bakalım mı?
Melisa. Gratis'e doğru gidiyor robot Melisa.
Hadi gitsin bakalım robot Melisa. Şuraya bakayım ben canım.
Ben şundan biraz alayım.
Kolay gelsin.
Bot. Fena değilmiş.
Burası çok güzel. Bakın duvar aç. Duvar aç. Benim botum mu? Aa, benim de böyle bir arkadaşlar, benim de böyle botum var. Böyle bağcıklarını bağlıyorsun. Ondan sonra fermuarını çekiyorsun.
Fena değilmiş bu triko.
Değil şu an? Birazdan aşağıdayım.
Neyse arkaya bak. Kim bu gözlerindeki yabancı?
Yabancı.
Benim yüreğimden. Hani ben olacaktı sana?
Çekim yapmak yasakları diyecekler bence.
Yok yok orada.
Aa, seni unutmuştuk biz yahu.
Hı.
Nerelerden geliverdin Melisa'cığım? Canım bunlar da müthiş yumuşak ya.
Aa, bakın çok severim.
Melisa sana böyle bir şey lazım.
Hı.
Sen yumuş şeyleri seversin.
Ne için?
Bakayım.
Melisa için?
Melisa sarılacak yatacak ona.
Oy pofidik pofidik.
Şöyle gri var canım. Baksana.
Hani? Ha.
Ama bunun beyazı da vardı sanki. Ne kadar? 30 lira. Etiket üzerinden indirim var mı acaba?
Ay çok güzel. Konya'dakinde de böyle oyuncaklar var.
Evet çok güzel.
Köpeğim vardı arkadaşlar. Köpeğimi Happy'yi gezmeye götürmek istedim.
Burada da köpeğinin kardeşi var galiba.
İyi.
Ha?
Yok. Bu ikisi kardeş.
Ya unicorn bulmuşsun. Ay çok güzelmiş. Çok minik ama. 40 liraymış.
Anne. Anne.
Neyse yumuşak şeylere hayransın ya.
Yok canım.
Neyse o kadar <laughs> yumuşak şeyleri seviyor ki.
Ne?
<laughs> Kedi gibi aynı.
Miu.
Şu kilimi çok beğendik. English Home'dayız. Şimdi bunu alacağız.
Alacak mısınız?
Hı, alacağız.
Bayağı güzelmiş. İyi ki alacağım. Telefon seyredelim bence. Anne artık gidebilir miyiz? Ben gideceğim de iki ayağımla.
Melisa bak senin bardaklarınla. Melisa'cığım beyaz pipetli ama.
Ha.
<laughs> Aha.
Ben sanki siyah değil mi? Siyah daha hoş ya.
Evet.
Baba.
Efendim?
Anneciğim.
Ha.
Rica etsem kitaplara bakabilir miyiz?
Bizim fincanlar canım.
Rica etsem kitapların oraya gidebilir miyiz?
Rica ettiğin için gidebiliriz.
Yahoo!
Migros'un bu bölümlerini çok seviyorum vallahi buralar. Güzel markalı hoş ürünler alıyor. Metaltex'in ürünleri kaliteli. Bu raflar mesela internette şu raf şu 40 lira. Burada 20 liraymış. Dolap içi raf sepet. Şu rafta Evidea'da falan 35 lira. Yine burada aynı şekilde 20.90.
Bir tane profiterol al, akşam yersin de çayın yanında.
Pasta var ya evde. Ben pasta yerim.
Ha. O da bana da alma ya.
Yok yok iki tane alalım istersen.
Tarifleri nasıl ya?
Bakalım.
Onlar...
Ailecek çok havalıyız.
Evet yapacağım. En yakın zamanda canım.
Ailecek biz çok havalıyız.
Canım şey yapalım mı?
Dostumuz
Bugün çok fazla şey çektik. Videonun içeriği ne olacak tam olarak ben bilmiyorum. Video hazırlandıktan sonra sizden önce izleyeceğim kesin ama benim için de büyük sürprizler yaşanacak. Melisa tabii şeyi çok seviyor. Niye kaçıyorsunuz? Kaçmayın, kaçmayın. Kaçmayın. Çıkalım mı artık?
Evet. Hoşça kalın.